Sağlıklı ve mutlu bir kuş için ne yapmalıyız? 1. Yem dışında sebze ve çeşitli mamalar düzenli olarak verilmeli. Mümkünse tüm bunları kapsayan pelet yeme geçişi yapılmalı. 2. Bakteri ve mantar hastalıklarından korunmak için düzenli kafes temizliği yapılmalı. 3. Tüm ihtiyaçların içinde bulunduğu geniş bir kafes sağlanmalı. 4. Hastalık tespiti için düzenli olarak dışkı takibi yapılmalı. 5. Hastalıkların önüne geçebilmek için düzenli olarak kilo takibi yapılmalı. 6. Uykusuz kuşlarda ısırma, saldırganlık, stres görülebilir. Bu sebeple 10-12 saat uyuması sağlanmalı. 7. Ortamda ideal sıcaklık ve yeterli nem oranı sağlanmalı, hava akımına maruz kalmamalı. 8. Oyun alanları ve kemirme oyuncakları ile daha mutlu olması sağlanmalı. Kısa bilgi videolarında tekrar görüşmek dileğiyle.